Bugün on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Dünyada hala milyonlarca kız çocuğu erken yaşta evliliğe zorlanıyor. Eğitim hakkından mahrum bırakılıyor ya da toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile mücadele ediyor. on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nde açıklanan istatistik raporuysa kız çocuklarının eğitim başta olmak üzere her alanda eşit, özgür ve adil bir yaşam sürmediklerini açıkça ortaya koydu. Çocuk evliliği mağdurlarının yüzde doksan beşi kız çocuğu. Cinsel istismara uğrayan çocukların yüzde yetmiş biri kız çocuğu. Sırf cinsiyetinden dolayı öldürülen yüz otuz milyon kız çocuğu bulunuyor. Hala milyonlarca kız çocuğu sünnet ediliyor. Hala milyonlarca kız çocuğu eğitim hakkından mahrum bırakılıyor. Ailelerin çoğunluğunda kız çocuklarının okumalarının gereksiz olduğu düşünülüyor. Savaşın en büyük mağdurları kız çocukları. UNICEF'in açıkladığı rakamlara göre dünya genelinde otuz iki milyonu ilkokul çağında, otuz milyonu ortaokul çağında ve altmış yedi milyonuysa lise çağında olmak üzere yüz yirmi dokuz milyon kız çocuğu eğitim hakkından mahrum bırakılıyor. Kız çocuklarının fikirlerini ifade etmeleri önemsizleştiriliyor ve sosyal hayata katılımları engelleniyor.